Truncus brachiocephalicus'tan, yani vücudun sağ tarafından çıkan arterlerden truncus brachiocephalicus yukarı kısma doğru geldiğinde, klavikula hizasını geçtiğinde iki dala ayrılıyor. Arteria carotis communis dextra, arteria subclavia dextra olarak. Arteria subclavia dextra burada dört tane ana dala ayrılıyor. Yukarı doğru çıkan vertebraların arasından giden yedinci transvers çıkıntı dışındaki vertebraların transvers çıkıntıları arasından geçip kafa kısmında foramen magnum'u da geçip arteria vertebralis'ine her iki tarafından gelenler birleşiyor ve arteria basilaris dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Arteria vertebralis'i görmekteyiz. Şuradaki yapı ise arteria thoracica interna, şuradan gidiyor. Aşağı doğru kost, e, kostaların arasından aşağıya doğru gidiyor. Sternum hizasında. Diğer bir dal yukarı doğru boyun kısmına, tiroid bezine doğru giden truncus thyrocervicalis. Şunu görmekteyiz. Truncus thyrocervicalis. Bunun üç tane dalı bulunmakta. Tiroide inferior, tiroid bezinin alt kısmını besliyor. Thyrocervical, tiroide inferior, transversa cervicis, transversa colli, buradaki kasları vesaire besliyor boyun çevresindeki. Diğer bir dalımız ise suprascapularis, skapulanın üst kısmına doğru gidiyor bu da. Diğer dalımız ise costocervicalis. Costocervicalis'in de iki dalı var. Cervicalis profunda, intercostalis suprema. Cervicalis profunda'yı görmekteyiz. Intercostalis suprema da burada. Intercostalis suprema birincide intercostalis prima, ikincide secunda, yani birinci kostada prima, ikincide secunda. Geriye kalan dallarda ise e, arcus aortadan çıkan aorta pars thoracica aorta dediğimiz yapı tarafından beslenmektedir.